Ekonomideki ve piyasalardaki gelişmeleri değerlendireceğiz ki özellikle piyasalar tarafında gerçekten dün çok hareketli bir gündü. Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Tonguç Erbaş bizimle beraber. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar Elif Hanım.
Çok teşekkür ediyorum. Önce Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in açıklamalarıyla başlayalım. Şimşek sosyal medyadan yaptığı ilk paylaşımda kurala dayalı politika vurgusu yaptı. Önceliğimiz güvenli bir politika oluşturmak dedi. Sonrasında da biraz zamana ihtiyacımız var dedi ve benden duymadığınız hiçbir habere itibar etmeyin uyarısında bulundu. Bu açıklamaların piyasalara yansıması nasıl oldu?
Aslında yani seçim sonrasında tabii kabinede oluşmasını bir süre bekledikten sonra Sayın Mehmet Şimşek'in göreve gelmesi, baktığımızda tabii piyasanın ne tarafına baktığınızla da alakalı ama ekonomik politikaları da burada ayrıca değerlendirmemiz gerekiyor. Yani hem Sayın Şimşek'in açıklamaları hem de görev sonrası piyasanın beklentileri açısından. Ama ilk etapta benim görebildiğim kadarıyla tabii ki borsa tarafı, CDS'ler, kısmen bunlar da çok pozitif bir dönem yaşıyoruz. Hatta son işte 10 gün içerisinde belki de o tarihi hızlı yükselişleri, CDS'de de hızlı geri çekilmeleri görüyoruz. Yalnız Sayın tabii ki Şimşek'in yaptığı açıklamalar şundan dolayı önemli. Bizim son 1,5 yılda yaptığımız, uyguladığımız ekonomik politikanın bir revizyonu, bir yenilenmesi, bir değişimi belki yeni kadrolarla birlikte olabilir mi diye piyasanın da bir beklentisi var. Henüz tam net bir şekilde programın da açıklanmamış olması, belki bazı beklentilerin zaman alacak olması ki 22'sinde Merkez Bankası'nın toplantısı var. O açıdan zaman zaman piyasada bazı söylentiler, işte bazı beklentiler oluyor kurla ilgili, faizlerle ilgili. Sayın Şimşek'in de burada önden bir bilgilendirmesi, itimat edilmemesi, kendi açıklamalarının dışındaki hani spekülasyonlara tabiri caizse şu anda piyasa Sayın Şimşek'in göreve gelmesi bence pozitif fiyatlıyor net bir şekilde ve bundan sonraki politikaları içinde yapacağı açıklamalar, yani özellikle uyarı niteliğinde değil, programın ve bir yönün, yani önümüzdeki orta vadeli bizi neler beklediğine dair netleştireceği bir görüntünün ayrıca beklentisi içinde olduğunu düşünüyorum ben.
Evet, dün kur tarafındaysa yukarı yönlü oldukça hızlı bir hareket dikkat çekti. Kimi ekonomistler ortodoks para politikalarına dönüş sinyallerinden kaynaklı denge arayışı olarak yorumladı. Siz ne dersiniz? Aynı zamanda da ne kadar yükselir ve hangi seviyede dengelenmesini beklersiniz?
Şimdi kur ve faizlerle ilgili çok net olmasa bile biraz önce söylediğim gibi yani son 15-16 ayda uyguladığımız üretim, yatırım, istihdam, ihracat, cari fazla planlaması yaptığımız ekonomik program içerisinde aslında seçim öncesinde de elde ettiğimiz bazı başarılar var. İşte liralaşma üzerinden hatta kurun 7-8 aylık bir yataylaşmasını da konuşabiliriz. Enflasyonun aşağı yönlü 40'ların altına gelmesini konuşabiliriz. Ama bunun haricinde tahmin ediyorum açıklamalarda gelecektir. Bazı istediğimiz noktalara gelemediğimiz başlıklar da var. İşte bunları Sayın Şimşek ve yani o ekonomi yönetim kadrosunun yeniden şekillendireceği ve özellikle detaylandıracağı bir dönem içerisindeyiz. Dolayısıyla bu revizyonların, yenilemelerin, enerjinin odaklanacağı noktaların nereleri olacağını biz önümüzdeki günlerde göreceğiz. Ama işte bu noktada çok düşük seviyelere gelen, yani zaman zaman biz 6,5'lara kadar gelen 2 yıllık tahvil faizi gördük. Kurun aslında baktığımızda TL bazlı değerli kaldığı, bana kalırsa diğer gelişmekte olan ülke para birimleri içerisinde bu yıl için söylüyorum veya son 7-8 ay için bir dönem vardı. Ve bu geçtiğimiz uygulama içerisindeki politikaların biraz da eseriydi. Şimdi burada piyasa biraz daha dönüşümü, o revizyonları fiyatlıyor. Dolayısıyla kısmen tahvil faizlerinde yukarı hareket görüyoruz. Kurda da o son 8-9 ayın yatay hareketi ya da sınırlı yukarı hareketi sonrası ben bunu seçim öncesi kurda bir rahatlama olacak diye adlandırıyordum. Çünkü piyasa çok sıkışmıştı, makaslar açılıyordu. İşte o politikalara bağlı Türkiye'nin tekrardan ihracat, döviz rezervlerini arttırıcı bir yöne doğru gidebileceğini sinyalleri. Bana kalırsa 22'sinde Merkez Bankası toplantısı olduğunu düşünürsek ve bundan önce de belki Sayın Şimşek'in açıklamaları biraz daha bu programa dair gelebilir bayram öncesinde. 23 TL 25 TL arasında bir noktada o yataylaşmayı görebiliriz diye düşünüyorum. Yani bu 23-24 aralığı da olabilir, 24 TL civarlarında da olabilir. Ama yapılacak açıklamalar, uygulanacak politikalarla belki bu aralık içinde üst seviyelere doğru fiyatlama olsa bile sonrasında burada geri çekilmelerle bir yataylaşma olma ihtimali yüksek. Çünkü hatırlarsanız serbest piyasada da seçim öncesinde az çok buralarda zaman zaman fiyatlamalar görüyorduk. O açıdan o değişimin sinyallerini biraz tahvil piyasasını ve kur tarafında yukarı yönlü harekette alıyoruz. Ama aralığım benim yani tahminen 23-25 TL arasında özellikle yaz ayları ve bir kısım sonrasında da olma ihtimali yüksek gibi gözüküyor şimdilik.
Çok teşekkür ediyoruz Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Tonguç Erbaş, değerli vaktinizi ayırdığınız için, katkılarınız için sağ olun.
Estağfurullah. Ben teşekkür ederim. İyi günler, sağ olun.
Kolaylıklar diliyoruz ve